Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. E T S ikinin yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Bu bölümde de yine bir başarımı yapmaya çalışacağız. Başarımımızın ismi Güneşin Tadını Çıkar. Şimdi size, e, Steam'deki başarımın açıklamasını okuyayım hemen. İberya'daki asgari iki güneş enerjisi santraline A D R yükü teslim edin diye belirtmiş. İberya'daki, yani İspanya ve Portekiz tarafında, e, enerji santraline iki tane yük teslim etmemizi istiyor. Buradaki şehirlere baktığımız zaman, e, hemen şöyle harita üzerinden de gösterebiliriz. Şu anda bir işimizi yaptık. Badag-, Badajoz diye bir yer var. Neresi bilmiyorum. Öyle baktığımız zaman daha önce gittiğim yerlerden birisi değildi diye tahmin ediyorum. Bulmaya çalışalım. Yazalım bakayım, belki çıkacaktır. Evet, Badajoz diye yazdığım zaman çıkıyor. Şuradaki şehirmiş arkadaşlar. Birincisi bu şehrimiz. İkincisi hemen buraya yazayım. Ciudad Real diye bir yer. Ee, üçüncüsü Granada. Diğeri Sevilla. Bir diğeri de yazalım, Puertolano diye bir yer. Yani şurada bir yer. Buralara, burada güneş enerjisi varmış arkadaşlar. Oralara gitmemizi isteniliyor. Ee, firmamızın ismi, firma isminden de daha güzel gidebiliriz. Engeron. Engeron diye yazdığım zaman firmayı görüyorsunuz. Logo bu. Yükü götürürsem A D R yükü ve bu şehir sayacaktır. Onun dışında başka var mı? A D R yükü, potasyum. Yine aynı şekilde sayılan bir şey. Bu sayılmaz. A D R yükü değil. Evet, şu anda iki tane aktif var. Biz bir tane işe almıştık arkadaşlar. Ee, Güneşin Tadını Çıkar isminde başarımımız. İki tane A D R yükü teslim edeceğiz.
İyi yolculuklar.
Biz ne almışız? Sodyum almışız arkadaşlar. on dokuz tonluk. İsmini bilmediğimiz şehre gidiyoruz.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dön.
altı yüz kırk altı kilometrelik bir yolumuz var. İki tane yük teslim etmemizi istiyor toplamda. Biz yine video kaydında bir tane yükümüzü teslim edeceğiz. Onun dışında, eee, kendim teslim ederim. Ben bir tane daha yükü.
Uyku durumumuz ne alemde? yedi saatimiz var. yirmi saat.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ne güzel bir kere uyuma şeyimiz var. Gerçi yedi saatte bunu muhtemelen yetiştiririm ben.
Sola dönün.
Böyle bir yükümüz var. Potasyumu çerçeveye almışlar. Çok değişik bir çıkış olmuş. Üst yola çıkacağız. Normalde daire oluyor. Elips şeklinde yapmışlar. Bu İberya kısmındaki e, haritasındaki e, şehirlerden otuz tane de yirmi beş tanesini keşfetmiştik yanlış hatırlamıyorsam. beş tane şehir daha tamamladığım takdirde bir başarımı daha elde edeceğiz. Toplam yüz bir başarımdan ya altmış sekiz ya altmış dokuz başarımı bitirmiş olmamız lazım. Güzel ilerliyoruz. Şu yük teslim etme olaylarını bitirdikten sonra ee, bu gezi rehberleri gibi yerler var işte. O kamera şeklinde olan bölgeyi tanıtan kısımlar var ya, onların görevleri var, başarımlar, onları yapacağız. Hatıra fotoğrafı yeri varmış bu köprü üzerinde. Çekmişiz daha öncesinde. Oyunu oynarken arkadaşlar siz de başarımlar üzerinden gitmek istiyorsanız bu şekilde e, başarımları yaptığınızda birçok şey daha hızlı ilerliyor. Yol üzerinde görüyorsunuz yani. Diğer başarımlar otomatik kendiliğinden açılıyor. Şehir keşiflerinden dolayı falan. Ben ilk başta bayağı bir uzun süre sadece para kazanmak için yük taşıdım. Keşke ilk baştan beri başarımlar için oynasaydım ama onda da şöyle bir problem vardı. Son bir nokta elli beş güncellemesiyle beraber başarımlara çeki düzen verdiler. Normalde bu e, güneşin tadını çıkar başarımı e, iki tane şu anda A D R yükü teslim etmemizi istiyor ama önceki halinde arkadaşlar beş tane güneş santrali var toplamda. beşine de gitmemizi istiyordu. Biz şu anda beşte ikisini seçmemiz yeterli oluyor.
Örnek veriyorum, haritanın tamamını keşfetmemizi istiyordu. Şimdi kırk bin kilometrelik yol keşfetmemizi istiyor bazı başarımlar gibi gibi. Ee, bir tık değil, bayağı bir kolaylaştırdılar açıkçası. Başarımlar gözümü korkuttuğu için hiç o toplara girmemiştim. Aslında iyi ki de girmemişim çünkü boşa uğraşmış olacaktım. Yine yardırdık gidiyoruz hızlı hızlı. Hı, şekil. Yeni bir garaj almamız lazım. Garajlarımız doldu. Oraya da Iveco araç alacağız beş tane. Onu da tamamlayınca
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
altı marka araçtan toplam doksan aracımız olmuş olacak. Her birinden on beşer tane.
Sağ çıkışı kullanın.
Bir tek Renault'umuz yok. Renault'la da işimiz yok zaten. Sevmiyorum abi aracı, ne yapayım. Görsel desen görsel yok. Güç desen güç yok. Hız desen hız yok. Hiçbir şey yok ya. Daha bir sürü teslim edeceğimiz yük var aslında. Bazı başarımları düşünüyordum da bir başarımı yapmak için on tane yük teslim etmemiz gereken başarımlar falan da var. Bunlar yine kısa ama neyse. Hayırlısı, bitireceğiz. Önüme kırmazsın değil mi? Sinyali yakınca hemen kırıyorlar önümüze. Bak şimdi sağa geçerim, önüme kıracak. Hayret.
Para akıyor maşallah. yüz altmış üç oldu. Bir, bir İskandinav tarafı, İsveç, Norveç tarafı, bir de İspanya tarafı abi. Şu olayları seviyorum hiç. E G S'de direkt şey yok ya. Bariyer basıyoruz geçiyoruz. Çok iyi oluyor. Hızlı hızlı gidiyoruz bakalım. Yollarda böyle inşallah hep güzel olur. Böyle sollama yaparken ee, elimi E S C'de tutuyorum ki önüme atlarlarsa hemen durdurayım diye. Çünkü adam sinyali veriyor abi, atlıyor önüne. Senin bir kabahatin yok. Ama hasarı veriyor. Öyle olunca sinirlerim bozuluyor. Böyle durumlarda arkadaşlar mecburen kaydı geriye almak zorundayız. Çünkü bizim hatamız değil. Oyunun hatası. Allah çok büyük risk alarak gidiyoruz emniyet şeridinden ama dört elli altı. İyi. Yolculuk süre, tahmini yolculuk süresiyle mola süremiz birbirine yaklaşmış hızlı gittiğimiz için.
Soldan devam edin.
Ne bastık be. Ayağımızı gazdan çekmiyoruz hiç.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bir maşallah diyelim de. Bu da mı dönecek?
Sağ çıkışı kullanın.
Yarı yaktı kapattı gibi geldi bir an. Hemen bir kontrol edelim. dört otuz iki.
Düz ilerleyin.
dört beş dakikalık şey kalmış. Gözlerinizi alacak ama kusura bakmayın, uzunları yakmam lazım.
Düz ilerleyin. Sağdan devam edin.
Bir eşitledik süreyi. Bu yolda ne alaka ki?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
iki yüz yetmiş yedi kilometre yolumuz kaldıydı. Ne kadar? iki yüz yetmiş üç olmuş.
Düz ilerleyin.
üç saat elli dakika.
Sağdan devam edin.
Düz ilerleyin.
Gece çok fazla trafik yok. Gördüğüm kadarıyla. Lan. Çok hızlı olunca anlık direksiyon hareketleri çok sıkıntıya sebebiyet veriyor. Şu yolda yemin ediyorum arabayla gitmem normalde bu hızla. Yükü hızlıca teslim edelim diye gittiğimiz hızlara bir bak. Geçsek tırla kafa kafaya girecektik. Bak bir A D R yük daha var. Aynı bölgeye mi gidiyoruz acaba? Abi araba geliyor karşıdan, çekil. Yok, gelmiyormuş. <laughs> Tabelaların ışığını araba farı sandım bu ya. iki saat kırk yedi dakika. En sevmediğim yol tipine geldik. Önümüzü görmeyince mecbur çıkamıyoruz da. Aldık bunun arkasında şimdi. Deneyelim mi? Risk aldık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam. Bir A D R yük daha var.
Sağa dönün.
yüz otuz altı kilometre kaldı. Güzel bir çevre yolu olsaydı. Böyle tek gidiş tek geliş yollar sevmiyorum ya. Hızımızı bayağı bir kesiyor. Bir de viraj çok.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Sağdan devam edin.
Abi hadi sene biraz ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Girdim vallahi. Bu adamın araba biraz çekmiyor. Renault olduğu içindir herhalde. Bu arada üç yüz on beş bin paramız olmuş. Ne ara geldi para ya? Hiç dikkatimi çekmedi. Şoförler çalışıyor. Bak karşıda kaza olmuş. O ne lan? Uçak devirmişler. Ne alaka lan tırın arkasında F on altı taşıyorlar. bir saat on sekiz dakikalık yolumuz kalmış. Hızlı bir şekilde gidelim.
Sabah olmadan yükü teslim edeceğiz. Sonra bir uyuruz. Sonra bu işin ikincisini alırız. Gittiğimizde fotoğraf çekmeyi unutmayalım da. Çeksene lan sağa. Şşş, alo. Kayıtta olmasam ağız dolusu sövmüştüm sana ama neyse. Normalde emniyet şeridine girerdim ama itlik olsun seni önüne kırayım be. Kapatmış sol şeride gidiyor ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Soldan devam edin.
yirmi yedi dakikalık bir yolumuz kaldı. Gittiğimiz zaman bir fotoğraf çekelim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ne alaka lan?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hiç beklemiyordum ha. Dikkat etmedim.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Sola dönün.
Böyle teslim etmeden hemen bir geliyoruz arkadaşlar fotoğraf moduna gündüze almak için. Böyle hemen sen bir gündüz ol. Güneş enerjisiyle ilgili şeyler orada sanırım. Aracımızı da içine alacak şekilde böyle bir fotoğraf alsak hatıra kalır.
İyi bir sefer oldu.
Teslim edelim gitsin hızlıca. Güneşin tadını çıkar başarımının bir tanesini tamamlamış olduk arkadaşlar. Lizbon'dan taşıdık. Ee, bakalım başka bir iş var mı? Hemen bir iş olup olmadığına bakacağım. Firmanın ismini unuttum bir an. Engeron. Valencia'dan Granada. Granada ne ya? Granada ya öyle mi çevirdiler? Buna güvenemedim. Bu iki iki. Ne götürdük. Neyse, bu bölümü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir başarımı daha başlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.